Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle ee, demiştim bak, bilgilendirme filanda icat yapacağım. Yani icatları göstereceğim diye. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz. bir, iki, üç, sekiz tane böyle düz şey çizin. Ee, çizin, kırın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle. bir, sekiz tane. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu, bunu da böyle kırın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu da böyle kırın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle yapın. Böyle bir şekil çıkacağız. Çıkacak. Özür. Şöyle kırın. Ne kırıyorum ben ya? Çimen. Bir dakika, şunu yanlış yaptık. Heh, şuraları kapayın böyle. Heh, böyle kalsın. Yapmayın. Şimdi sıra sıra pistonlara koyun. Bir dakika. Tamam, şimdi görebilirsiniz. Hop, şunu böyle bak bakacak şekilde şöyle yapın. Şu köşeleri koymayın, gerek yok. Şöyle yapın. Ee, ya da koyabilirsiniz ama gereksiz buralar. Şöyle ben ee, kapatayım. Şöyle bir şey çıkacak. Ee, şimdi bu basınç plakası olmasın. Basınç. Bunu da değiştirelim. Böyle koyun. Böyle koyun. Böyle. Daha büyük yapmak istiyorsanız daha da büyük yapabilirsiniz. Size kalmış. Ee, şimdi ee, şimdi üç, şu, hayda, nasıl yapacaktık lan? Bir tane daha mı büyüteyim? Yok, böyle. Üç tane böyle havadan böyle çıkamasın. Anladınız. Şöyle koyun. İki hava. Şöyle yapın. Şuraya kırın. Koy, üstünü örtün. Şöyle. <clears throat> Oldu mu? Olmadı.
Benim anlatımım kötüdür o yüzden. <clears throat> Şu, şu kadar yeterlidir. Şöyle. Pardon. Şöyle fazladan. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle fazla fazlatayım ben. Şöyle görünür mü? Tam böyle gerekli. Hop. Şöyle kıralım. Ee, şey koyalım. Işık taşı koyalım. Şöyle. Evet. Şuraya da açalım. Şöyle koyalım. Ve bitti. Şuraya. Bu kadar. Bittiniz artık. Bu kadar. Görüşmek üzere. Ha, böyle yaptım. Ay özür. Ha, böyle. Gidiniz çıkamazsınız artık. Ya da e, buralara koymayın böyle. Ha. Görünüşü böyle daha ışık taşı koyabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Şöyle koyabilirsiniz. İyi günler. Öbür bölümde görüşmek üzere.